Kanka.
Gel abi kayısı yok, kayısı yok, kayısı yok, kayısı yok.
Kaysa yok abi, oyna şu. Beyler çıkın oradan, orası sıkıntı, orası sıkıntı.
Çıkmamız lazım. Sat sat Amumu'yu sat, Amumu'yu sat.
Ayıyı çıkaracağım.
Gel abi gel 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 çaldırmayız abi. Ben keserim onu gel.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu. Ee, merhaba arkadaşlar.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Snak kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Gerek mi?
Bugün seri maçımızdayız.
Orada orada gir gir gir.
Zümrüt'teyiz. Zümrüt'e çıkacağız arkadaşlar.
Ya hepsi burada.
Takımımızla beraber girdik.
Hadi. Arkadaşlar çok sizle e, şey yapamayacağım.
Bir iki kuruş kalacağım.
Yani
Daha çok oyuna odaklanıp tryhard oynamamız lazım.
Çalmayı deneyecek değilsin bunu.
aynen öyle. Takımımızla girdik arkadaşlar.
Oğlum yürü git lan buradan.
Yenilmeyeceğiz. Kazanacağız.
Lee Sin orada mı? Geliyorum kanka. Geliyorum hemen. İki olup geliyorum.
Geldim.
Geldim ben de. Lan size bakarken ölüyordum. Hadi bakalım.
Eğer kazanırsak Zümrüt'üz arkadaşlar.
Hadi ya. Yok abi.
Dur dur. Koridor burada kalsın, ittirme.
Son durum ne kanka şu an sizde?
Yok ya, güzel ya.
Ben bu Kong kardeşimle kapışıyorum hafiften.
Sen değil tam.
Bot lane. Oha, bot lane'e ne yaptınız lan?
Kanka sonra kaydı.
Bot ne yapmış?
Kanka Wukong'a feedleme de.
Yok yok, rahat ol.
Bana bana şey yapmasın sonra.
Al al.
Sen rahat ol kankam.
Neyse.
Full oyuna odaklan kanka.
Gel birini al.
Bu oyunu almamız lazım.
Oyundayım.
Al birini.
Oyundayım kanka.
O...
Vermeyeceğiz bu sefer bu oyunu.
Oğlum birini alsana.
Kanka İngiltere ile Türkiye kapışıyor.
Orada Red'e, Red'e gelsene, Red'e gelsene.
Geldim kanka, geldim. A- alttan geliyorum.
Devam et. Tamam.
Sıçrasını aldım bu Kong'un.
Kaçtı. Okey.
Kanka çık çık, Lee geliyor. Çık çık çık.
Bana mı? Kime?
Evet sana geliyor, sana çık çık.
Sana bir...
Yampiri'deydi yani, döner sana oradan.
Kaçıyorum ben.
Orada arada adamı kesiyordum bu arada.
Flash atmadı mı?
Attı işte, flash attı için.
Attığı için geri çık dedim zaten.
Dört olmuş benden mi?
Kanka Lee hala gelebilir bak, ward at. Wardsız oynuyorsun bak.
Adamı keseceğim ben ya. Dur. Atacağım vardı mı da? Bir tane buraya, bir tane de buraya. Bu Kong'u gizlice girip kessem çok iyi olur.
Jinx geri kal, geri kal.
Amumu oynayalım mı? Gel
Ona
Sen
kanka.
oynar mıyız?
Kanka oyunun sesini kıssana. İyice.
Benden gelmiyor. Tamam flashladı flashladı, çok güzel.
Benden mi geliyor?
Flashladı bu adam.
Şey, Wukong kayıp ama büyük ihtimalle base attı.
Bizde değil ya o. Amumu beş olunca deneriz kanka istiyorsan buna bir daha. Ben beş oldum. Deneyelim istiyorsan.
Deneyebilirsiniz kanka.
Geleyim şunu kesip.
Flash atabilirim üstüne, flash yok. Kes.
Kaçta totem at.
Gel beraber. Aşağı bende totem yok.
Q tutmadı ya. Senin Q tutsa öldürmüştük de.
Güzel.
Neyse.
Bir totem yok.
Sıkıntı yok ya.
Baksana işte.
Ama şey ultisini aldık bunun.
İttirme orayı, ben oraya tekrar geleyim.
Tamam.
Bilmiyorum. Ama gel abi buraya. Toplarız bunları. Bekle ittirdim bir dakika.
Lee geliyor, Lee geliyor.
İyisin burada.
Bende Lee, Lee bende.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Kanka çık, çok.
Hop gittim yanlışlıkla.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ultim varsa atabilirsin kanka. Tamam. Kanka geri mi çıktın?
Canım az.
Ölmem herhalde. Hadi. Tamam öldü bu, öldü bu.
Güzel.
Beni, beni kesti kanka.
Bunu da keseriz, bunu da keseriz.
Abi bir dakika.
Cana bak, cana bak, cana bak.
Alo.
Öldün mü kanka?
Ben öldüm.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Hadi.
Kalkan attım kanka, çık. Tamam biz midi aldık, midi aldık.
Tamamdır.
Vur vur vur.
İyi bari.
Sen daha ölme ona kanka.
Tamam.
Bot lane, bot lane de aldı.
Kestiniz, helal.
Çok hoş, çok hoş. Oyun çok güzel.
Bir ben mi kaldım şu an?
Kanka ölmemen yeterli. Öldürmeni istemiyorum.
O üstüne tor atacak, kaç.
Ölmemen yeterli.
Öldüreceğim kanka, olmaz.
Güzel.
Şu an bakayım ne kadar fark var. Ahri'ye bir K fark atmışım lan Ahri'ye.
Oo, Erko, Erko.
Üf, çok iyi be.
Bu arada Wukong yok şu an. Base atmış da olabilir.
Ben Luden'i aldım. Bota falan bakabilirim istiyorsanız.
Ejder yapabiliriz.
Olabilir.
Hem de daha ejder çok güzel olur.
Ben de gelebilirim.
Bir veri yapmayayım.
Aynen, ben direkt base'e can basmaya başlarım.
Kanka bu, bu fight'a sen de gelebilirsin istiyorsan.
Geleyim mi?
Aynen Numan, gel gel.
Wukong, Wukong orada. Lee sen de.
Aa, bana
Abimi alayım.
Öldün mü?
attılar.
Lee Sin ortada.
Koşmaya çalışıyorum kanka.
Geliyorum.
Kanka bayağı vurdum.
Güzel.
Ona ulti atsan bir tane daha.
Yok, vuramadım.
Ulti.
Çıkar, tutuşturma yok muydu?
Yoktu kanka.
Ejder direkt free ejder, free ejder, free ejder.
Hadi füze, adamsın.
İşte bu. Free ejder, free free.
Helal.
Beyler ejder ejder. Free o free.
Nasıl abi? Abi, abi.
Ejder'e geliyor.
Wukong da yok, Wukong da yok.
Geliyorum ben de.
Sniper, sniper.
Geldim ben de, geldim ben de.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Yetişebilir miyim? Tamam aldınız herhalde.
Hadi. Tamam.
Güzel, çok güzel. O çok hoş oldu.
Wukong'a dönelim mi şimdi biz? Wukong gidecek kanka orayı.
Nasıl aldım?
Kanka ben gidiyorum oraya, yetişebilirsem.
Bir de, dene bakayım, kuleyi almasın.
Gidiyorum ama alacak ya. Çok hızlı vuruyor.
Dive atabiliriz bota. Ultim var.
Aldı kanka bu.
Kanka, bu buff'um var, double buff'um var.
Yapacak bir şey yok. Ejder'e verdik kuleyi.
Bana da girebilir bu adam.
Hadi be.
Ejder'e verdik kuleyi. Geliyorum ben. Oynarız ha. Arkadan gizlice geliyorum.
Ace yok, Ace yok, Ace yok. Ultisi var ama. Kanka gel gel.
Kanka arkadan, arkadan geliyorum.
Yok arkadan değil, dümdüz gel.
Dümdüz kaçabilir, sıçrası var.
Gel oğlum gel gel. Bana girecek bu adam.
Totem attılar ya.
Geldim. Ultim yok benim. Yok, kaçtı o.
Ahri de geliyor olabilir bana buradan. Kanka Ahri kayıp bot lane.
Ahri kayıp bot.
Abi kaybederiz burayı.
Dörtleyebilirler bot şey. Dörtleyebilirler orayı. Aynen bak geldi adam.
Sen burayı çık. Totemli çık.
Hop Ahri burada. Ahri burada.
Bekle can alayım. Ultim var abi. De buff bitecek.
Kanka Ahri'ye geliyorum.
Şurayı ittirip base.
Kuleye itme.
Ben Blue'dan alıp geliyorum.
Tutuşturum var.
Benim de var. Ultim de var. Her şeyim var. Ahri'ye bir
Flashlarım üstüne. Direkt flashlarım, kesmemiz lazım.
flashla.
Tut, tuttum. Kes bunu, kes kes kes. Çok iyi be.
Tamam.
Çok güzel.
Çok güzel.
Jinx çık sen. Jinx çık.
Şey yok. Junkları yok adamların ortada.
Wukong'a gidelim ya.
Mid kuleyi alacağım. Mid kuleyi alacağım.
Kanka bu. Neyse tam gidiyorum ben ona.
Sen git, sen git.
Amumu onu oynayalım kanka.
Ben de geliyorum.
Oynayalım mı?
Kuleyi tut geliyorum. Kuleyi tut
Onu
Ben buradan sen oradan.
geliyorum.
Oyna kanka.
Lee'sine vur abi. Vur abi. Atsaydın ultini ya, ben vururum.
Oha, sıçra mı atmış?
Oo, sıçrattı.
sıçra attı, sıçra. Yukarıya bakıyorum.
Çok iyisin.
Vadi yapalım gel, sana vadi alalım.
Son durum ne? Vadi yapalım kanka gel. Aa burada biri var.
Ya abi neyi varsa attı adam üstüme.
Oo.
Kanka Lee geliyor. Şey, Ahri de geliyor.
Beni kesecek beni.
Abi bir vuruştu abi.
Kanka Şahin beni gör.
Geliyoruz biz de.
Alırsınız onu bu arada.
Geliyoruz biz de hadi.
Geliyoruz oraya.
Ya Ahri nereden geldi ya? Abi çok kötü ya.
Kötü oldu orası.
Of.
Abi. Gelin kule alak.
Yok, sıkıntı yok beyler.
Mid gel.
Ahriye.
Mid gel kanka.
Ben hala yok, adam ben bana yetişti ya.
Mid gel, seri bunu kestik hadi.
Geliyorum kanka, ittirme falan, geliyorum.
Zonya'sı var onun beyler, haberiniz olsun. Ahri'nin Zonya'sı var.
Aa, alamet aldılar.
Öf.
Burada Wukong da burada.
Kaysa benden güçlü.
Videoyu kapat. <laughs>
Wukong da burada.
Devam devam.
Devam mı?
Alacağız bunu.
Ahri de olabilir.
Oynayabiliriz oraya, ultim var.
Ben yukarı gelebilirim istiyorsanız.
Abi uzatacağız oyunu, uzatacağız.
Uzatırsak alırız bu arada. Bizim takım çok daha güçlü.
Kanka çalıları totemle oyna ya.
Tamam.
Kanka Lee. Lee kanka.
Kestim. Kestim bunu.
Lee'yi Amumu koş Amumu.
Geliyorum diye, geliyorum diye.
Gel gelmeye çalışıyorum kanka. Azıcık daha o yola geldim. O yola o yola geldim.
Kanka hadi ama da.
Koşuyorum kanka. Tamam.
Sonunda ya.
Helal.
Yarım saat tank şey yaptım adam.
Geliyorum ya, o şey düşeceğim.
Kanka ne yapayım, daha uzaktayım.
Dur. Ayıyı yolladım.
Botu düşeceğim.
Kanka kaybederiz kaybederiz.
Şu farmları ittir. Elini alacağım.
Kuleye vuruyorum ben. Ben kuleye vuruyorum.
Dayan Jinx, dayan Jinx, geliyorum.
Elini alacağım. Kanka bu kuleyi açmamız lazım. Bu kuleyi açalım hemen.
Açacağız açacağız. Wukong yok, bir tek o gelebilir şu an bize.
Sen burayı aç kanka, ben bir yukarı gidiyorum.
Kanka alır alamayız, ben yokum.
Sen aç orayı.
Git.
Tamam, saldım saldım.
Tamam.
Yukarı gelirim, yukarı gelirim.
Eni geliyor.
Ben de geliyorum.
Amumu.
Ben de geliyorum. Ahri arkanda.
Abi Japonlardan nefret ediyorum ya.
Samet.
Kanka vur.
Geliyorum, dive'layalım orayı.
Vur sonra.
Ahri de geliyor arkadan.
Dive'layamayız, dive'layamayız. Çıkmamız lazım buradan. Ultim de yok. Şu yampiriyi alalım.
Ejder fight yapalım, gelin.
Al bunu abi.
Oradaki canı alayım abi, bekle.
Al kanka.
Al sen. Oğlum yampiriyi niye bıraktınız?
Size bıraktım ama alın diye.
Kanka hala oynarız bu arada.
Wukong burada. Wukong burada.
Yukarı hala oynarız bak. Bir anda yukarı dönsenize bak.
Ben midi tutuyorum kanka.
Geliyorum.
Ben midi tutuyorum. Alamet açlar kanka midden. Wukong.
Ay elim
Wukong
Ne yapıyorsun lan?
flash.
Ahri size geliyor. Çık çık. Wukong Ahri size geliyor.
Kanka kesiyoruz bir saniye. Bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes.
Çok iyi.
Kes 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 kes.
Çok güzel. Bir anda geri çık, bir anda geri çık şu an.
Çok güzel. Canım çok az.
Gel ejdere gel.
Ejderi alırız, ejderi.
Ejdere gel. Alo.
Wukong'u tut Numan.
Geliyorum.
Tutuyorum kanka.
Wukong'u tutman lazım.
Alameti tutmaya çalışıyorum.
Girdim ejdere ben.
Wukong geliyor size. Wukong geliyor.
Kanka tutman lazım. Bu, Wukong'a gel. Arkasından gel yani.
Alameti alıyorum. Tam alameti aldım, geliyorum.
Lee de burada.
Geldim kanka.
Wukong bakıyor bize.
Airplay'i.
Kestik kestik kestik. Bunu da kes. Ahri'nin çıkışına W atacağım.
Vuruyorum, vuruyorum.
Ay!
Kes bunu, kes kes. Ahri kes.
Öldü öldü, tutuştu bıraktım.
Sal Ahri.
Al bunu. Çok güzel. Tamam, çok güzel.
Word.
İki ejder de bizde.
Süper.
Objektifler full bizde.
Üst kuleyi al. Üst kuleyi.
Üst kuleyi açın aynen. Wukong burada.
Kanka alın.
Numan geliyorum sana, kalkan atacağım.
Base atacağım, base atacağım.
Gel kanka.
Sen bir
Oyna.
Gir buna, gir buna, gir buna.
Geliyorlar.
Flash'ını aldık, tamam. Devam edelim mi?
çık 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 alo.
Yakalarım bu arada, ayakkabım var.
Canım az ya, korkuyorum.
Kanka seni keser bu arada. Çık çık. Çık, seni keser.
Benim ben itemsiz oynuyorum, bir de item alacağım şimdi dur.
Git item al gel. Bana bir daha girebilir bu arada.
Yok sanmıyorum.
Ama gel abi, ama gel, seri gel, seri gel.
Tamam, girmedi, güzel.
Ama gel.
Rabadon'um bitti. Şu an çok güçlüyüm beyler. Şu an çok rahat teamfight
Üste gelin.
Gel abi.
atabiliriz.
Geliyorum oraya.
Öldü o.
Abi saniyesinde yok ediyor.
beş saniye ultime.
Yine abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu ne?
Geliyorum ben de.
Üf.
Çok iyi ya.
<laughs> Çok iyiydi.
Çok iyi, çok iyi. Hadi.
Bu, bu arada ben bayağı öne geçtim. Çok çok öndeyim şu an. O teamfight aldık ya.
Sıkıntı yok. Wukong burada. Oo, bunların hepsi burada.
Kırmızıyı alacağım.
Oynarız.
Devam edebilirsiniz.
Oynarız, oynarız, oynarız.
Giriyorum.
Edelim oraya edelim.
Giriyorum.
Ben şey yedim. Charm yedim.
Sal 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 sal.
Çıktılar. Çıktılar.
Çık abi çık çık. Kırmızıyı alacağım.
Al kanka kırmızı. Şunu temizle abi.
Temizle totemi. Midi itelim mi? Ne diyorsunuz? Mid, solo. Nereye itelim?
Benim şu eriği alayım, manamı doldurayım.
Arkadaşlar bak bir hataya biter oyun bak söyleyeyim.
Aynen öyle. Hata yapmadan oynayalım. Şu mavide mi bu adam? Yok.
Burada bekleyelim mi bakalım?
Aslında bir pusumuz var burada.
Biri gelir bence buraya ya.
Baron yapıyormuşuz gibi yapabiliriz.
Aynen aynen. Jinx gözükme kanka.
Baitliyorum abi.
Jinx aslında baitleyebilirsin üstüne kanka adamları.
Baitliyorum ben. Oradan görüp belki biri gelir yanıma. Gelmedi.
Bence zaman kaybediyorsun.
Geldiler. Lee geldi.
Geldi geldi geldi.
Oyna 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 oyna. Ahri'yi keseceğim.
Nice.
Hop. Kes bunu da. Mit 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 mit.
Güzel.
Helal.
Abi mit mit.
Bot bot.
Kayısı'ya gidelim bence.
Kayısa'ya dönelim.
Kanka mide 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 mide.
Kayısı'ya.
Siz kule açın isterseniz biz devam edelim Kayısa'ya.
Siz kule açın, siz dönün.
Jinx gelsene kankam.
Açın ben.
Neyse açar mıyız? Açarız
Kayısa
Açarız biz burayı.
açarız.
Açarız biz
döndü zaten
Önünde
burayı.
galiba.
Ayı dayanmaz.
belireceksin, yakalayıp
Kayısa
Wukong geliyor.
geçecek onu.
döndü, Wukong geliyor size, Wukong da geliyor.
Soraka geliyor.
Kaçın kaçın oradan çıkın.
Kanka Wukong da geliyor.
Vuruyorum kanka, ne yapayım?
Çık çık oradan çık oradan. Mid çık.
Hepsi
Sıkıntı yok şu an, sıkıntı yok.
Mid çık alo.
Şu an sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
Açtık biz burayı.
Tamam o geldi devam et. Al al kuleyi çık.
Amumu gir kanka.
Ben bottan ittirip kule alacağım.
Şuna şey yok mu?
Benim ultim yok.
Ultim, ulti yok mu?
Yok gerek yok da Amumu ona ya. Neyse. Çık abi bak öldüm ya. Çık çık çık, zorlama, çık çabuk. Sattık orada. Orada sattık.
Yok, çok satmadık. Bir şey olmadı da o kadar.
sattık ya burayı. Devam etmeyecektik.
Jinx aç orayı kanka.
Kanka ultin şey ejder diyorum, baron.
Girdiler şu anda.
Barona girmezler, giremezler şu an.
Girmediler kanka.
Yemez bence ama.
Üç kişi girmezler baron herhalde.
Bu arada Wukong adamlarda en çok kasan, Wukong'a oynamamız lazım.
Sal farmı, sal farmı, sal farmı bana sal.
Oynayacağız.
Garen alma kanka.
Almadım kanka, almadım.
elli saniye var ejderi. Bu ejderi de alırsak çok iyi olacak. Oğlum bunlar baronda mı ya? Tamam değillermiş.
Değiller kanka. Ejder çıkmadı ki daha.
elli saniyesi var. Bu ejderi almamız lazım beyler.
Ejder'in oradalar kanka. Ejder'in oradalar.
Arkadaşlar ben botu ittireceğim. Oradan da ejdere dönelim.
Tamam.
Ejder'de ama
Numan geri çık bak. Ultiyle yanına gelebilir.
Botu ittirip geleceğim.
gelsin kanka, dört kişiyiz amına.
Dikkat et.
Bence hep beraber ittirek.
Aa mavimi çalmış lan.
Bence beşli şey bot yapalım. beş bot yapalım beyler. Gel gel.
Abi
Oradan ejdere gideriz.
Gözüküyoruz ama şu an buradan.
Tamam gözüküyoruz. Gel gel.
Wukong orada kanka bir tek.
İttir burayı, direkt şu kuleyi açalım abi.
Wukong orada.
Rahat rahat ejder alalım gel. Tutamazlar burayı gel.
Ultim var benim, sıkıntı yok.
Ahrimit'te, Ahrimit'te devam devam.
Baron, baron yapma şansları var mı?
Kule alalım bir tane.
Ahrimit'te.
Baron yapabilirler mi?
Hiçbir şey yapamazlar abi. Devam. Buradan devam ettiğimiz sürece hiçbir şey yapamazlar.
Totemli baron ya.
Gel abi.
Lee'yi gör.
Ejder'e dön, ejdere dön. Sal orayı. Alo, alo, sal orayı.
Aynen ejder, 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 ejder.
Ben burada pusacağım.
Ejderi al abi.
Ben pusuyorum burada.
Kırmızıyı alacağım. Oradan baron yapabiliriz.
Pus kanka.
Bir saniye.
Geliyorlar.
Oy.
Ay beni kesecekler kanka. Beni, beni görsenize. Ben öldüm.
Göremedim.
Ben öldüm beyler.
Çıkalım bence.
Çıkmamız lazım.
Beyler çıkın oradan. Orası sıkıntı, orası sıkıntı.
Sat sat Amumu'yu sat, Amumu'yu sat.
Oynar mısınız? Oynayamazsınız kanka. Çık çık, satarız satarız.
Öldüm ben.
Çık çık.
Çık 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 çık.
Ben sattım orayı ya beyler, kusura bakmayın.
Kötü oldu bu.
Ben öldüm.
Ben sattım orayı.
Of. Ejderler bizde üç tane de adamlar baron yapmıyor mu?
Abi hem çok iyi oynuyoruz hem çok
Lan bit biter mi oyun?
Bitmez ama açacaklar iki kuleyi de.
kötü oynuyoruz. Çok zorluyor şansımızı.
Kaysa'yı kesmemiz lazım.
Çok gaza geldik.
Kaysa'yı kesmezsek çok sıkıntı. Baron deneyecekler mi acaba ya?
Yok, zamanları yok barona. Kesersin kanka. Yok, o da çok vuruyor.
Abi beni adam bak, Wukong direkt beni gördü, bana girdi.
Barona baksanıza.
Bu arada totem yok şu anda.
Barona baksanıza.
Kanka korkuyorum bir tık ama burada olabilir adamlar.
Barona dönerler ya.
Aynen. Re- Red'ini aldı.
Jinx varsa roket salla bence.
Yok yok, daha vakti değil.
Kanka redini aldı bu adam senin.
Ya, alıyorlar şu anda da roket yok
Alıyorlar.
Barondalar.
zaten.
Alıyorlar.
Geliyorum, warplayacağım baronu.
Geliyorum.
Aldılar ya, yapacak bir şey yok.
Çok sıkıntı şu an.
Ya.
Bayağı sıkıntı.
Bunu kaybettik ya.
Kestin mi onu sen?
Ölmedi ya.
Def yapalım, def yapalım.
Alırız alırız alırız.
Savaşmayalım. Salın, salın.
Baronların bitmesini bekleyelim.
Savaş, savaşmayalım.
Şu an yeniliriz. Baronun bitmesi lazım.
Aynen öyle. Baronlar gitsin, baron gitsin.
Ben sola gidiyorum o zaman.
Ejder de çıkacak. Ejderi almasınlar.
Tüm lane'leri tüm lane'leri şey yapmamız lazım beyler.
Bizde bu oyun ya. Her türlü bizde.
İttirmemiz lazım her lane'i.
Çoğu ileride zaten ya.
Hiç yaklaşmamaları lazım adamların buraya.
Serap çok ileridesin kanka.
Çok önde oynuyorsunuz.
Ben de oradayım kanka, bilerek buradayız.
Sizi alırlar orada.
Lane'i ittiriyoruz.
Geri dönün biraz.
Oradan
Çıkalım.
Çık kanka bir anda geri şimdi.
Jinx it kanka.
Oo, Kayısı'nın koruyucu meleği var. Çok sıkıntı.
Kanka ben ona tek atarım ya gene. Tek yerde.
Deniz sen benim şeyi al kanka.
Koruyucu meleği var kanka da. Midi itiyorlar.
Maviyi al istersen sen benim.
Midi itiyorlar.
Alacağım kanka bir saniye hemen.
ben mavi aldım.
Mavi sen al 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 al. Sana daha çok lazım. İttir abi burayı.
Bu Kong'u görüyorsunuz değil mi?
Görüyorum kanka.
Ben aşağıya tutuyorum. İttirsin o.
Tamam, biz de buraya tutuyoruz. Jinx. E, bot da sende kanka.
İyi onlar da savaşmıyor.
Nerede
Benim şu F P S'i düşmem lazım.
Kanka üçlü middeler.
Ha, dedin ya.
Abi F P S yapma, F P S şu an yapma ya.
Onlar da koruyucu değil miydi?
Çık kanka çık Serap çık kanka. Minyonlar gelsin.
Kanka çıkın bak, F P S'im düşük şu an. Oynayamıyorum.
Yüksel kanka.
Bir saniye. Bir bu, bak otuz saniye abi. otuz saniye geri durun, baronları bitiyor.
Onu salsana abi. Item bitecek. Item bitecek.
Ejder çıkıyor mu? Ejder de T P döner.
Ejder'e daha bir dakika var. Baronları bitsin abi.
Blue'da adam.
Kanat alıp geliyor mu abi?
Numan çok çok ileride durma.
Yok baktım kanka neredeler diye.
Ejder'e bir on dört saniye var.
Azıcık bana yanaşsana Samet. Burada.
Kanka.
Ben bak ben kastım. Bak bir kırmızı buff'a oyun alırız.
Çıkıyor kanka senin buff'ın.
Bunların baronları bitmesi lazım. Kırmızıyı almamız lazım.
Bitti bitti, on saniyeleri var buff'larının.
Gelin abi.
Baron bitti, kule açamadılar hiç.
Botu, bota yardım.
Botu temizleyeceğim. Koruyucu melek alacağım.
Altın aldılar sadece.
Böyle saldım farmları.
Nereye?
Bunlar gelmiyor.
Bir saniye, büyü nüfuzu alıp geliyorum beyler.
Ejder'den görüş almamız lazım bizim.
Ejder'e gidelim.
Beyler bir girmeyin şu an.
Gelmiyor da.
Şu an değil, şu an değil. Geliyorlar şu an bak.
Amumu yakalanma.
Baronları bitmedi mi abi bunların?
İyi ki gelmedi dediniz, iyi ki gelmedi.
Abi bitti bitti, tam baronları bitmiş.
Oyna buraya. Baron bitti kanka.
Aa bitti.
Giriyor muyuz?
Kırmızıyı alabilir miyim?
Kırmızıyı al kanka.
Çık abi, çık abi, çık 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 çık.
Gel deneyelim.
Fightlama. Fightlama, arkadan kırmızıyı alacağım.
Çık çık. Çabuk al kanka.
Al kanka çabuk çabuk çabuk.
Sana doğru geliyoruz biz.
Al kanka, ejderde fightlamamız lazım.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Ejderde fightlamamız lazım.
Kayısa yük şeyi itiyor botu.
Şimdi fight diyebiliriz de tap gidiyor, tap gidiyor.
Bir... Ay vallahi gidiyorduk.
Kayısa gelecek kenardan. Jinx.
Bak beyler, Soraka'yı kesmemiz lazım.
Kaysa ulti açıyor.
Soraka arkadan ambulans yapacak.
Hop yok.
Kayısı.
Mis.
Alev ejderi onu almamız lazım.
Gel gel. Oyna oyna, ejderi oyna. Kaysa yok, Kaysa yok. Hızlı hızlı ejderi oyna abi. Kaysa yok.
Orada kanka.
Aga Lee Sin öldü.
Gel abi, kayısı yok, kayısı yok, kayısı yok, kayısı yok.
Kaysa yok abi, oyna şu ejderi lütfen.
Kaysa yokken girelim bence.
Aa Kayısı yok, Kayısı yok. Gir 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 gir. gir.
Hızlı hızlı hızlı. Alev değil, kadim ejder.
Hadi. Hadi abi.
Beni çıkarmayı deneyecekler.
Oğlum çok riskli oynuyoruz şu anda.
Kaysa geliyor.
Al abi çık, al abi çık.
Görüş yok, görüş yok.
Tamam.
Çok iyi, çık çık çık. Geri direkt geri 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 geri.
Çık abi, çık çık çık. Çık.
Seraphine geri kanka.
Çık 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 çık.
İttir şimdi full
Oğlum bunlar bir yerden çıkacak.
Yakalayacak onu, yakalayacak. Koru bunu. Tamam, güzel flash attı.
Şu an gayet iyi, gayet iyi.
Beyler baronu oynamamız lazım. O baronu verirsek oyun biter.
Adamlar barona gidiyor, barona gidiyor, barona gidiyorlar.
Gel gel abi, direkt base atmadan barona gelin.
Baron çalarsa çalabilir.
Bizim adamlar yok.
Ward yok mu? Şuraya bir ward atın.
Şöyle yapalım kanka.
Buradalar zaten, adamlar gözüküyor da.
Base atıyor onlar da. Biz de atalım ben. Ben de item bitireceğim.
Tamam.
Dur dur dur. Bekle burada, bekle burada, bekle burada.
Yok, barona girdiler. Gidiyorlar barona.
Bir saniye çık.
Çık
Geri giriyorlar.
Direkt girmeyin.
abi buradan çık.
Benim geride durmam lazım.
Tamam sağ ol.
Amumu girme kanka, çık.
Kaybettim.
Yok et bunu, yok et bunu, yok et bunu.
Ben yokum.
Öldü.
Kes onu kes.
Ben yokum.
Kaysa arkada, Kaysa arkada.
Ben öldüm.
Jinx hadi kanka.
Hadi Jinx onu kestin kanka.
Kes bunda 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 bunda.
Çabuk çabuk çabuk. Korkma kanka korkma. Kule altı.
Lan kesin şunu.
Kes şunu kes. Kes kes kes.
Neyiniz var Fatih'in üstüne?
Tamam onları da oyna.
Kanka hadi.
İşte bu. Hadi.
Devam.
Hadi.
Yes.
Hadi lan.
<laughs>
O, orada kanka orada.
Aga hemen midi ittir. Ya da ejdere git.
Onu kestin kanka sen onu kestin.
Bana beni denesin diye deniyorum ama.
Atladı.
Baron yapar.
Baron yaparız kanka.
Boşa yanlış sandım.
Ayıyı çıkarırım, baron yaparız. Bak gel gel. Ayıyı çıkaracağım.
Gel gel abi gel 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 çaldırmayız abi. Ben keserim onu gel. Baş.
Ayıyı çıkardım kanka, tanklıyor.
Git arkadaki canı al sen. Git
Hadi bakalım.
Canı al kanka.
arkadaki canı al. Arkadaki canı al. Gel.
Kestiniz baronu kestiniz.
Seri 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 seri.
Aman dikkat.
Seri base kanka, seri base.
Ettik de gitti bir yerden çalalım.
Ne yapıyor bu, ne yapıyor bu?
Lee, Lee, dene Lee'ye, dene Lee'ye.
Kanka hadi bir tane vursan ölecek.
Tam çık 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 çık.
Mavi al, mavi al, mavi al.
Taptan kule gitti.
Bozlar.
Taptan kule gitti. Taptan kule gitti çık.
Yukarı şu kuleyi açmak istiyorum diyecektim.
Kanka bir dakika.
Kanka geliyorlar ölme.
Ne alacağım?
Wukong geliyor.
Çık oradan, çık oradan.
Kaçacağım, kaçacağım.
Ani ne yaptın ani?
Çok iyi be.
Red buff'ı alacağım abi.
Kanka red'i de al, red'i de al.
Baron da bize çok iyi.
Biz ne zaman şey kaybettik ya?
Mid kule nasıl gitti lan? Görmedim ben.
Kanka milyonlar aldı.
Beyler şu an girmemiz lazım. Bak şu an çok güçlüyüz.
Ne uzadı oyun ya.
Mide gelin bu toplam mide.
Full mid yapalım bence.
Hata yok abi, hata yok.
Ölümsüzlükleri de yok. Ölümsüzlükleri de yok.
Jinx'i koruyacağız bak. Jinx'i koruyacağız beyler.
Abi botu ittirip geliyorum.
Bak şeyin Angel'ını da aldık, Kai'Sa'nın. Kai'Sa'yı keseceğiz.
Şurayı ittireyim abi. Oyunu rahat oynayalım.
Tamam.
Gel abi. T F yapmamız lazım şu anda.
Numan bak bir tık geri, bir tık geri.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Gerideyim ben.
Sıçram yok ama ultim var.
Kanka gelin, herkes bir toplansın abi buraya.
Toplam mid adamlar itmeye çalışıyor zaten.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu.
Çok iyisin oğlum.
Bitir, bitir, bitir. Bu oyunu bitir abi burada. Daha tutmamaları lazım.
Bitir abi. Bitir bitir seri.
Kai'Sa'ları yok, Kai'Sa'ları yok. Kule, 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 kule.
Kule, kule bana vuruyor.
Wukong'a bak, Wukong'u yok.
Sıkıntı yok. Devam devam. Beyze devam. Beyze devam.
Kanka Amu bir ulti atsan yok ederiz. Wukong da ölecek, Wukong da ölecek. Hadi. Merkez, merkez, merkez beyler, merkez, merkez.
İşte bu be.
Yes be. <laughs>
Adamsınız, ellerinize sağlık beyler.
Gene Kai'Sa.
Eyvallah.
Oo.
Victory.
Beyler video bu şekilde de bitti. Zümrüt olduk.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zümrüt olduk. Video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.